Oo, köprüden indi. Alper ne kadar güzel fırladı öyle.
Anne anne.
Evet, polis arabanı da yapabilirsin. Ama mavi arabanı oradan al. Mavi arabana çarpar.
Ya.
Araba uçtu Alper. Hadi bir daha yap.
Hı. E? Mami?
Anneciğim yamuldu, yolun yamuldu. O yüzden olmadı. <laughs>
E? Anne anne.
Evet anneciğim, onu oraya koyduğun zaman ittiriyor.
Anne.
Evet, çok güzel değil mi? Pistin çok güzelmiş. Biz bu şekilde parkur yaptık.
Anne anne.
Hadi hızlı yap bakalım. Çok güzel uçtu Alper. Hadi bir daha yapsana.
Anne.
Çok güzel gidiyor.
Hey anne bak bak.
Evet, yuvarlaktan dönüyor. <laughs> Ayağına çarptı aşkım. Uuu, nereye gitti araba? Çok heyecanlı, çok güzel.
Anne anne.
Evet, hadi bir de onu yapalım. Mavi arabamız gelecek şimdi. Uuu, uçtu.
Aa.
Arkaya uçtu. Diğer arkadaşlarının yanına gitmek istemiştir. Nerede?
Anne anne.
Pistini düzeltsene, yamulmuş. Kay biraz daha. Tamam, şimdi yap. Uuu, bak uçtu, gördün mü?
Anne.
Evet, daha köprüden geçiremedik arabalarımızı. Daha acemiyiz bu konuda.
Anne anne.
Yaptıkça olacak inşallah. Hadi yap bakalım. Uuu, araba takla attı. Hangi arabanı alacaksın?
Anne.
Beyaz almak ister misin?
Ay ay.
Beyaz arabanı yapacaksın. Hadi dene bakalım. O nasıl uçacak? Uuu, ana köprüye gitti.
Şimdi hangisini? Yeşil. Hadi bakalım ama köprünü düzelt. Al onu oradan. Tamam, pistini düzelt şimdi. Pistini düzeltmen lazım. Pistini düzeltmedin. Geride. Heh, şimdi yap. Tamam, şimdi yap. Uuu, uçtu.
Anne, anne.
Evet anneciğim, hadi şimdi onu yap. Yeşili yap.
Anne.
Evet anneciğim, hadi yeşili yap. Uuu, bu da uçtu Alper. Çok zevkli. Yo, araba çok güzel gitti.
Anne, anne.
Evet evet. Harika gitti. Hadi bir daha yap. Sarı arabanı mı alıyorsun? Bir daha yapabilirsin. Bir şey olmaz, bir daha yapabilirsin. Denemeden öğrenemezsin. Olsun, o gitmiyormuş demek ki. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ver bana. <laughs> Koluna mı taktın?